Anneeli mutfağına hoş geldiniz. Anneeli bahçesinden topladığım yeşilliklerle size bir salata <laughs> yapayım dedim. Bugün fırına da sebzeli tavuk sürdüm. Onun yanına yeşil salata güzel olur. Marulu ince doğrayın. İnce doğrayınca salatanın tadı güzel oluyor. İçine de biraz salatalık soydum. Domates, karışık sebzelerden salata yapayım dedim. Ben genelde elim elimde yaş tecrübesiyle tahtayı pek kullanmıyorum. El, elimde yapıyorum. Böyle öğrendik. Anne elinin bahçesinin ürünleri. Çok şükür. Şükredenlerden olalım da Allah'ım daha çok versin herkese. Eşine, dostuna yedirmeyi nasip eylesin. Bizim domateslerimiz böyle ekşili, aynı limon sıkmışın gibi. Kendi bahçemin de otuz beş yıllık tohumlar olduğu için otuz beş yıldır ekerim ben bu tohumları. Bilmiyorum, bunların lezzetini hiçbir yerde bulamıyorum. Ne çarşıda ne bir başka yerde. Çok güzel oluyor. Bir de pırasa kopardım. Pırasa doğruyorum. İçine pırasa da lezzet katar. Soğan yerine pırasa. Bunlar da cin biberlerim. Değişen cin biberler. Polenlerle. Zeytinyağı döküyorum biraz. Üzerine gezdirim. Şeyim, domatesim de ekşili ama az bir limon da yine de sıkayım, yeşillik olduğu için marul.
Ve tuzumuz. Salatamız, salatamız da hazır böylece. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah böyle yaptıkça sizinle paylaşacağım. Karıştırayım. Abone olmayı da unutmayın. Tecrübelerimden faydalanın. Tabii gençlere göre bizim yaşlar biraz daha yaş ilerledi. sekiz torun sahibi olarak yaşım biraz daha tabii ileri. Fazla da karıştırmayın. Pörsür salatanız. Bir de yemeği kuracak zaman limonunu, yağsını, tuzunu atın. Eğer erken yaparsanız salatanız çok pörsür ve bozulur. Bu bir püf noktası, püf noktası salataların. Yemeği şöyle on on beş dakika kala yapın salatalarınızı. Afiyet olsun. Teşekkür ederim şimdiden. Abone olmayı unutmayın.